Ben bugün burada Acheron'u almaya geldim. Geri kalan hiçbir şey umurumda değil. Burada biz kendi hanedanlığımıza <laughs> ne katacağımızı arayacağız. Güçlü güçsüz ona bakmayacağız. <laughs> Ona bakmayacağım. Runway breakçi Acheron. Ya evet, yani oyunun kuralı umurumda değil. Bak gözüm kapalı. Şeyim yani direkt bana açtılar. Hani değil mi? Gözümü açtıkları gibi bu mu bu mu? Hani hiçbir şey umurumda değil. Ya oyunda düzgün ilerlemek şey değil ya o kadar. Bana ne? Daha 20 levelim. <laughs> Daha 20 levelim. Abi ikisi de birbirinden güzel bu arada. Ben seçim yapamıyorum şu an. <laughs> Ben ilk önce Acheron denemek istiyorum ya. Standarttan alabiliyorsun Himeko'yu. Luocha ile Ruanmi alamıyorsun falan. Ha o zaman tamam, düşünmeye bile gerek yok. <laughs> Düşünmeye bile gerek yok. <laughs> Düşünmeye bile gerek yok. <laughs> Bana bunu baştan desenize. <laughs> Tamam, sağlam ileri olması lazım. Oyunun ilerisinde lazım. Zaten şu an bazı ya boss bile kesmiyorum ki, ben yolda devam ediyorum. <laughs> Anında seçmesi yok etti beni. Ne yapayım ama yani bana ne? Ben ne yapacağım, tamam ya, standartmış. <laughs> Gerisi önemli değil. Şimdi sıra şeyde bak, hala ünlem diye ona gidiyorum. Şimdi sıra gönlümün efendisinin yan çarı. <laughs> Gönlümün efendisinin yan çarı. 59 bir şeyle. Değil mi? Bu kadar atabiliyorum direkt. Bundaki detaylar bu değil. Aa dur. Aa gözüküyor artık. Eskiden gözükmüyordu. Sıfır piti. Acheron. İlk 10. Hop. Ben hala anlamıyorum. <laughs> Geldi mi gelmedi mi? <laughs> Ben anlamıyorum. Bana help me. Help me gelmedi, tamam. Direkt geçebilirim. Geç bunu ya. Böyle karakter mi olur? 20. Bence Genshin'deki gibi belirli bir şey yok ya. Bu gelmedi. Tamam. Silah geldi. Sen nesin? Oo. Güzelmiş. Los. Los dedim, biraz moralim bozuk. Nasıl ya, anlamadım. Anlamadım. Neydeydim ben? 20. 30 piti. Gelmedi galiba. Çünkü her şey aynı. Karakteri kaybetmiş yani. He. Bir dahakine, bir dahakine. Tamam galiba yine gelmedi. Bura mor olduğuna göre. Ben yine de ne olur ne olmaz. Ben anlamıyorum dediğim gibi. Bu kim? 400. Geç. Bana adam gibi şeylerle gel. Bana bunlar da gelme. Tamam gelmemiş. 30 idi. 40.
Sonuç. Bronya S2. Tam bir şey olmaz. Bronya iyidir, iyidir. Kim geldi? Bu geldi. Bu güzel gözüküyor ama bana ne? Kötü bu. Bu gelmesin. Şu banner'daki tilki kadın. Aa, güzelmiş. Ama gelmesin. Benim Acheron'um daha güzel. Kaçtı be? 50. 50. Ha gelmedi doğru, bir dakika. Gelmedi doğru. Gelir ya, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Gelmedi. Ne demek gelmedi? 50. Biz kaçta net alabiliyorduk acaba? Onu da bir öğrenebilir miyim? 90 mı 80 mi? Yani 80 mi işte mi yoksa 90 mi mi? 90'da. Şimdi aynı. Tamam. Kaç? 60. Hadi ya gelsin de bir daha uğraşmayayım ya. <laughs> Oynamadım. Gelmedi değil mi? Gelmedi değil mi? Gelmedi. 60. Şimdi dur, yanlış yeri açtım. Bunu dönüştürmek mantıklı bir şey mi değil mi? Bunlar mantıklı mı? Al, al oynamayacaksın zaten. Alayım. Sonra bu vardı. Bunu da kendim dönüştüreyim, bir şey olmaz da. Da bunun başka bir şey yok muydu ya? Bu o biriken şey mi zaten minnaklar? Aa. Buradan Embers. Bir de o ne be? Aylıkları aldım mı? O nerede işte, onu anlamaya çalışıyorum ya. Aylıklar nerede? Exchange Shop'tan aylıkları aldım. Bura mı? Buraymış. Tamam. Aldım. 70. Hop. Geldi mi? Gelmedi galiba. Ben anlamıyorum. Gelmedi. 70. 70. 71. Tek tek olmadı olmadı demeyeceğim. Ben direkt atlıyorum bunları. 72. Yo yine aynı. Bu da gelmedi. 72. 73. Yine olmadı, kabul ediyorum. Anlamamak hala ben. 73. 73. Bir tane daha. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Gelmedi değil mi? Geldi mi? Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Beni... Ay yok demiyorsun. <laughs> Demiyorsun. Ben hala anlamıyorum. Hadi lan. Hadi. Hadi gel. Ya. Yerim seni. Yerim seni. Ya siz nasıl anlıyorsunuz geldiğini ya? Ben anlamıyorum. Ne farkı var ki? 74 ya da 75 bilmiyorum piti artık. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Ama wish namına bir şeyleri gelmedi. <laughs> Wish namına bir şeyim kalmadı. Neyse. Neyse ben mutluyum artık. Biz burada neye basıyorduk? T'ye mi basıyorduk? Evet. Artık. Artık mutluyum. Neredesin? Gel buraya. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu an mutluyum. Artık yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Artık bütün yolculuğum bir yalanmış. <laughs> Yeni mi geldi bu karakter? İkinci gelişi galiba. İkinci gelişi. Ne? Kapat. Aa, artık buraya geçebilirsin sen. <laughs> Hiç problem değil. Şu an göstereceğim şey de o 5 yıldızın gelişini anlamak. Bir şey olmaz ya. Ama ben bir ara belki öğrenirim. Belki öğrenirim. Ama neyse şu an mutlu oldum. Şu an mutlu oldum.